Kuyum Haber'den herkese merhaba. Son günlerde en önemli konu tabii ki yastık altındaki altının ekonomimize kazandırılması. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu konuyla ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Rakamlar çok büyük. 5000 ton altın ve bunun maddi değeri de yaklaşık olarak 280 milyar dolar. Tabii ki bu altının ekonomimize kazandırılması için de çok önemli bir sistem var. Şu an hayatta uygulanan bir sistem, KAD-SİS sistemi. KAD-SİS sisteminin tüm ayrıntılarını konuşacağız. İstanbul Altın Rafinerisi CEO'su Sayın Ayşen Esen'le değerlendireceğiz KAD-SİS'i. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Hem sektörümüz için de çok önemli KAD-SİS ama özellikle de yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılması açısından da önemli. KAD-SİS'i sizden dinlemek isteriz. Nasıl bir proje, neye dayanıyor?
Elbette. Şimdi ilk söylediğiniz gibi yastık altındaki altının ekonomiye kazandırılması zaten en önemli konu. Bunu biz bu sene çıkarmadık. Biz yaklaşık 11-12 senedir bunun üzerinde çalışıyoruz İstanbul Altın Rafinerisi olarak. Vaktinde işte o dönemin Hazine Bakanlıkları, işte Merkez Bankası, çeşitli kurumları hep birlikte çalışmalar yapıldı vaktinde ve yastık altındaki altının ne kadar kıymetli olduğu yapılan hesaplarla işte şu anda Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu 5000 ton altın o dönemde yapılan hesaplarla ortaya çıktı. Ve bu hesaplar sonucunda gördük ki yastık altında atıl duran ciddi bir miktar var. Bu 300 milyar dolara yakın bir rakam ve bu rakam ekonominin dışında maalesef. Neden dışında diye baktığımızda da şunu gördük. Öncelikle tabii ki geçtiğimiz yıllarda, yani bundan bir 15 sene evvel, 20 sene evvel ülkemizin yaşadığı süreçler, işte bankacılık krizleri biraz halkımızı evde tutmaya itmiş vaziyetteydi. Ama onun ötesinde esas önemli olan Türk halkı altınla çok iç içe bir halktır. Yani altını sever, altına dokunmak ister, altını görmek ister, altını hissetmek ister ve altınının altın olarak kalmasını ister. En önemli husus budur. Çünkü siz altın olarak bir mevduat hesabı açıp da o altını TL olarak çevirmeye kalkarsanız artık o altın olmaktan çıkmıştır. Bir TL hesabı, dolar hesabı başka bir şeye dönüşmüştür. Oysa halkın altınla iç içe bir ilişkisi var. Bu çok önemli bir unsur. Biz bunları gördükten sonra yastık altındaki altını çıkarmak için işte bundan 12 sene evvel altın bankacılığı sürecini geliştirdik. Bu süreç o dönemde özellikle altının bankalarca kabul edilebilir bir meta olmamasından kaynaklanıyordu. Altının bankacılık sisteminde işlenebilir bir malzeme olmasını sağladık. Altın mevduat hesapları açıldı. İşte altın bankacılığı süreci başladı. Fakat zaman içinde gördük ki altın bankacılığı denen süreç insana dayalı bir sistem. Eksperler kullanıyorsunuz. Artı bankacılık sistemi altını yeteri kadar tanımıyor. Dolayısıyla bankacılık sisteminde biz bu eksperli modeli çalıştırdığımızda ne çıktı ortaya? İşte A bankası çarşamba günü, B bankası salı günü, C bankası perşembe günü altın günleri yaptı. Bunu da haftada 3 gün, haftada 1-5 gün gibi sürelerle yaptı.
Dolayısıyla insana bağlı, sürekli olmayan ve kısa sürelerle duyuru usulü yapılan bir programa dönüştü. Bu program çerçevesinde 10 yıl boyunca çalışmalar devam etti ve 10 yılda yastık altından toplanan altının en az %90'ını İstanbul Altın Rafinerisi olarak bizim katkılarımızla toplanmıştır. Dolayısıyla da bu sürecin içinde biz A'dan Z'ye sistemi gördük. Halkın nelere itibar ettiğini izledik ve bununla ilgili bir yandan piyasa araştırmaları yaptık, bir yandan da sahada çalışan arkadaşlarımızdan geri beslemeler aldık. Bunlar bize şunu gösterdi. Halk neden altınını yastık altında tutmayı tercih ediyor? Neden bankaya hala götürmüyor? Başka beklediği neler var? Neler olursa bunlar motive olur halkımız diye incelemeler, değerlendirmeler yaptık. Ve şunu fark ettik, bu kişiye bağımlı sistem sürdürülebilir değil. Uzun vadede hep kısmi olmak zorunda olan bir işlem. O yüzden de bunun artık çağımız biliyorsunuz teknoloji çağı, yazılıma dayalı bir sistem olması gerektiğini fark ettik. Ve geçtiğimiz 4 yıl boyunca biz bu yazılımın üstünde çalıştık. Bu yazılım aynı zamanda bankalara da entegre olması gereken bir yazılımdı. Çok geniş tabanlı bir yazılım. Bir yandan güvenlikli bir sistem olmak zorunda. İçinde bir takım pinlerin, bir takım şifrelerin, koruma sistemlerinin olması gerekiyor. BDDK gibi mevzuat koyucu bazı birimlerin veya MASAK gibi mevzuat koyucu bazı birimlerin kabul ettiği veya talep ettiği bir takım sistemlerin bu yazılımın içinde entegre olmuş olması gerekiyor. Ve tabii ki en önemlisi her tür bankayla, çünkü bankaların da yazılımları var ama hepsi ortak bir yazılımı kullanmıyorlar. Dolayısıyla bu yazılımlarla entegre çalışması gerekiyor. Biz bu sürenin içinde bu yatırımı yaptık ve toplamda baktığınızda sadece yazılıma 2 milyon doların üzerinde para harcadık. Ama ortaya çok iyi bir yazılım çıktı gerçekten. Yani hangi banka gelirse gelsin en fazla bir aylık bir sürenin içinde entegrasyon tamamlanıyor ve her banka bu sisteme otomatikman girebiliyor. Artı şunu gördük, bu sistemin bir ayağı yazılımdı, diğer ayağı ise kuyumcuydu. Biz aslında altın bankacılığı sürecine başlattığımız zaman da kuyumcunun bu işin içinde olmasını istiyorduk ama kuyumcu çok sisteme entegre bir yapı değil. Bankalar doğrudan kuyumcularla, hele ki kuyumcu 100 tane, 500 tane, 1000 tane olduğu zaman birebir muhatap olamıyor. Böyle olduğu için bir sistemde eksiklik vardı. O yüzden de zaman içinde bu yazılım sistemin bir eksiğini kapatmış oldu. Diğeri için de biz artık harekete geçtik ve dedik ki altını en iyi tanıyan yer neresi? Kuyumcular. Dolayısıyla ekspertiz sistemi artık kuyumcular üstünden olsun. Bu kuyumcular üstünden olan sistemi de biz toparlayalım, bir düzene sokalım ve bankanın karşısında İstanbul Altın Rafinerisi olarak biz olduğumuz için tüm sorumluluğu taşıyan, banka açısından soru işareti yaratmayan bir yapı kuralım.
Bu yapıyı kurup tam biz artık her şeyi oturttuk yerine, yazılım tamamlandı, yapı oluştu. Kuyumcularla yavaş yavaş görüşmeler başladı. Biz bu çalışmaları yaparken bundan yaklaşık 2-2,5 sene evvel, o dönem Sayın Berat Albayrak Hazine Bakanı'ydı. O dönemde yine Cumhurbaşkanımıza, şu anda masamın üstünde duran bir takım kitaplarımız var. Bu kitaplardan biz bugüne kadar 4 tane bastık. Bunlar genelde Türkiye'de altının hayatını ve yastık altındaki altını, bankalardaki sistemi, Merkez Bankası'ndaki sistemi çok kapsamlı bir takım belgelerle anlatan bir kitaptır. Bu kitabı biz her yere dağıttık. Tüm altınla ilgili resmi veya STK türü her tür birime dağıttık, bankalara dağıttık. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konunun çok idrakındaydı ve bu geri beslemelerle daha da pekişti. Ve kendisi yastık altındaki altının önemini ilk kavrayan insanlardan biri haline geldi genelde bu camianın içinde. Dolayısıyla bize devlet tarafından böyle bir dönüş oldu. Dediler ki biz Cumhurbaşkanımızın da inisiyatifiyle yastık altındaki altını daha geniş şekilde, daha büyük miktarlarda ve sürdürülebilir şekilde çıkarmak istiyoruz. Biz de dedik ki tam tamına doğru zamandayız. Biz de bunu çalışıyorduk zaten. Anlattık kendilerine yaptığımız çalışmaları, böyle bir yazılımın olduğunu. Kuyumcu altın değerleme sistemi dediğimiz KAD-SİS sisteminin nasıl bir mekanizması olduğunu, ne düşündüğümüzü anlattık. Beğendiler. Bunun çok iyi bir çalışma olacağını gördüler ve dediler ki bunu o zaman biz şu anda Hazine Bakanlığı'nın, Hazine o zamanlar müsteşarlıktı, şimdi bakanlık oldu, gözetimi altında derleyelim. Çünkü bu konu çok geniş satha yayılı bir konu. Elbette belirli noktalarda mevzuatlara, belirli noktalarda kanunlara dayalı şeyler çıkabiliyor karşımıza. Hazine ile birlikte biz bu çalışmaya başladık. Yanına BDDK geldi, Merkez Bankası geldi, MASAK geldi, zaman zaman darphane girdi. Çalışmalar çok kapsamlı bir şekilde yapıldı ve ince ayarları tamamlandı. Yani halkın güvenliğini sağlayacak şekilde bu sistem nasıl işler? Bankacılık sistemde bir sorun yaşanmadan bu sistem nasıl işletilir bankacılık tarafında? MASAK tarafında mevzuatsal bir takım sıkıntılar çıkarmadan nasıl yürür? Hepsi çözüldü ve sistem geçen yıl 2020'nin Temmuz ayında test dönemine girdi. Test dönemine girerken gene devletimizin de özellikle talebiyle kamu bankalarıyla girdi. Bunun sebebi biraz evvel dedim ya, test dönemiydi bu. Testin amacı şu, elinizde bir yazılım var, tüm Türkiye'de kullanacaksınız. Dolayısıyla sadece yazılım değil tabii ki, bu yazılımın uygulanacağı bir bilgisayar, bilgisayarın işte printer'ı, pinpetleri, çeşitli şifre mekanizmaları, birçok alet var işin içinde teknolojik, kameralar, şunlar bunlar. Dolayısıyla bunların sorunsuz çalışacağını Türkiye'nin her yerinde ve arkadaki entegrasyonun kesintisiz bankalarla yapılabileceğini kanıtlamamız gerekiyordu. O yüzden de kamu bankaları bu anlamda hazineyle daha yakın temas halinde oldukları için kamu bankalarıyla başlatıldı. Amacımız daha sonra kamu bankalarıyla başlayan bu çalışmanın sorunsuz yaşadığını gördükten sonra konunun başında söylediğim tespitimiz olan yastık altındaki altının çıkması için olmazsa olmaz bazı şeyler var. Bunların yapılmasını sağlamaktı.
Test çalışması yapıldı. Test çalışması başarılı oldu. Bu 6-8 ay kadar sürdü. Fakat o süre zarfında tabii ki dünya konjektürü, ülkemizin konjektürü değişiyor. Bakanlar değişti, yöneticiler değişti, mevzuatlar değişti, çeşitli oynamalar oldu. Bunların sonucunda biraz yavaşladı bu konudaki çalışmalar. Dolayısıyla da bu olmazsa olmaz dediğimiz şeyleri hayata o dönemde geçiremedik. Ve olmazsa olmazlar hayata geçirilmeyince ister istemez proje bir yerde bir orta noktaya geliyor, o noktada kalıyor. Devamlılığında sıkıntı olmaya başlıyor. Çünkü halk olarak düşün, kendinizi işte hep Ayşe teyze deriz ya, Ayşe teyzenin yerine koyduğumuz zaman Ayşe teyzenin bu sisteme girmek için beklediği 5 tane madde var diyelim ki. Siz bunların birini yapıp dördünü yapmazsanız giriyor, aa hala bu yok diyor ve memnuniyetsizlikle sistemden geri çıkıyor. Sizin ikinci kez Ayşe teyzeyi ikna etmeniz çok daha zor oluyor. O yüzden de biz bunu anlattık hep. Bu dönemde şimdi tekrar ekonomi yönetiminin başına geçmişte bakan yardımcısı olan Sayın Nurettin Nebati geldi. Kendisi KAD-SİS projesinin kuruluşundan beri bu işin içindeydi. Dolayısıyla projeye hakim bir bakanımız var şu anda. Bunun dışında Merkez Bankası'nın başına Şahap Bey geldi. Son derece altınla haşır neşir, altının ülkeye olan faydalarını çok iyi bilen bir insan. O yüzden de munzam sistemiyle ilgili olsun, başka sistemlerle ilgili olsun, içinde altın yer alan mekanizmaları doğru değerlendirebilen, birlikte bir takım gelişmelere katkı payı sağlayabilen bir yönetici geldi. Onunla bazı çalışmalar yürüdü. Yine Ziraat Bankası Genel Müdürümüz ve TBB Başkanı aynı zamanda Alparslan Çakar Bey konuya çok hakim bir insan ve yastık altındaki altının önemine çok inanmış bir insan. O da bu konuya baş koydu. Dolayısıyla artık bir nevi hani bu işin çeşitli bacaklarında yer alan en üst düzeydeki makamlar konuya sahip çıkmaya başladı. Biz de onun üzerine bu vaktinde söylediğimiz olmazsa olmazları yeniden gündeme taşıdık. Bu gündeme taşıdığımız şeyler nelerdi? Hemen onlara geleyim. Bir tanesi ki en önemlisi, birinci sıraya koyuyorum ben bunu, fiziki altın teslimi. Fiziki altın teslimi şu demek. Benim evde bileziklerim var, işte çeyreklerim var veya gram altınlarım var. Topladım getirdim, bankada bir hesap açtım. Bu hesaba 100 gram altın koydum. 3 ay sonra benim bir düğüne gitmem gerekiyor. Kuzenimin düğünü var. 3 gram altın takacağım. 3 gram altını niye gidip alayım? Bankada 100 gram altınım var. Dolayısıyla ben gidiyorum banka 3 gram altın almaya. Banka bana diyor ki benim elimde 3 gram altın yok. Ben sana TL vereyim. TL verirken ekrandaki kurdan veriyor. Bankanın kurundan veriyor. Alış satış farkları şunlar bunlar. Ben o TL'yi alıyorum istemeye istemeye. Gidiyorum kuyumcuya bu sefer. Tekrar altın satın alıyorum. Bu sefer kuyumcunun bir fiyatı var elbette ki. Dolayısıyla kendi altınıma kavuşabilmek için iki kere TL ile işlem yapıyorum. Her birinde kayba uğruyorum ve halkımızın bu altınla olan ilişkisinden dolayı da bunu gördüğü zaman hem para kaybetti, hem zaman kaybetti, hem de altının altın olarak durmadığı hissine kapıldı. Bu çok kritik bir konu. Bunun altını çizdik. Fiziki altın teslimi için biz zaten bu süreç içinde gerekli çalışmaları yapmıştık BDDK ile birlikte.
Ve kuyumcu altın değerleme sisteminin KADSİS'in içinde ADN dediğimiz altın değerleme noktalarımız var. Bu altın değerleme noktaları seçilmiş kuyumcular. Bu kuyumcularda biz altın teslim edebiliriz dedik. Bankacılık sistemi sen işlemini yap, bir evrak üret, bununla biz kuyumcudan altın teslimini yapalım ADN noktasından. Bunun için şu olsun bu olsun dediler. Onları da tamamladık. Sistem aslında hazır. Sadece bir takım kararların yönetsel, mevzuatsal bazı şeylerin çıkması gerekiyor. Dolayısıyla fiziki altın teslimi çözülmeye hazır bir vaziyette bekliyor. İkinci bir ayağı nedir? Bu çalışma yine bir test çalışması olduğu için mesai saatleri içinde yapıldı vaktinde. Oysa yazılım 7/24 çalışmaya müsait bir yazılım. Şimdi siz, ben, işte herhangi bir devlet dairesinde çalışan bir memur arkadaş, bir çiftçi arkadaş fark etmez. Altını olup bankaya yatırması gereken herkes, eğer bir işi varsa, çalışıyorsa, ev hanımıysa da çoluğu var, çocuğu var, evinin şeyi var. Bu işleri genelde hafta sonları yapıyorlar veya iş çıkışında yapılıyor. Mesai saati dediğiniz zaman sınırlıyorsunuz kendinizi. AVM'lerdeki kuyumcular bu işler için çok kullanılan kuyumcular, özellikle beyaz yaka tarafından. Dolayısıyla bunun da açılması gerekiyordu. Bununla ilgili de aslında bu süreçte bankalar gerekli entegrasyon çalışmalarını tamamladılar. Ama gene işte mevzuatsal veya zamansal sebeplerle devreye henüz girmedi. Etti iki. Üçüncü bir şey burada kesinlikle tanıtım. Tanıtım olmadığı zaman biz bir yıldır, 1,5 yıldır tanıtım olmadan bu çalışmayı yapıyoruz. Tanıtım olmadan yaptığımız çalışmada biz rahatlıkla şu anda geçmişte topladığımıza yakın bir altını topluyoruz zaten. Hiç tanıtım olmadığı halde. Dolayısıyla burada tanıtım yapılmak zorunda. Ama biz neden tanıtım yapmadık? Henüz sadece kamu bankaları vardı. Sadece 50 ilde 150 noktadaydık. Dolayısıyla bir ilçede, bir şeyde, mahallede gidip de bulamadığı zaman halkta bir şey yaratacaktı. O yüzden global bir takım reklamlara çıkabilmek için bekledik doğru zamanı. Şimdi bundan sonraki süreçte bunun olması lazım ve en önemlisi kamu spotları bu tanıtımın içinde planlanmıştı. Çünkü devletimizin söylediği bazı şeylere, Cumhurbaşkanımızın söylediği bazı şeylere halkımız büyük teveccüh gösteriyor. Çünkü burada güven çok önemli bir faktördür. Güvenilir bir kişinin söylediği bir söz her zaman için etkileyicidir. O yüzden de bu çalışmanın içinde bu tanıtımların tamamlanması gerekiyor. Etti üçüncü bacağı. Dördüncü bir bacağı ise genelde siz bir mevduat hesabı açtığınızda TL, dolar ne hesabı açarsanız açın, o hesap size bir nemalandırma yapar. Bu nemalandırma sizin yatırdığınız paranın veya neyse o yatırdığınız şeyin işletilmesi sonucu elde edilen kardan sizin de bir nema almanızdır. Bunu katılım bankaları kar payı diye verir, diğerleri faiz diye verir. Dolayısıyla böyle bir nema vardır. Altında bu nema zaman içinde 0.1'lere kadar düştü. Yani sıfıra yakın bir değer. O yüzden halk niye bankaya koyayım ki duygusuna kapıldı.
Bir dönem hatırlarsınız belki altın tahvili çalışması yapmıştı hazinemiz. Orada da biz gene toplama konusunda destek vermiştik. Bu çalışmada yine bizim önerimizle %2,5'luk bir nema konulmuştu ortaya. Bu %2,5 inanılmaz şeyi başvuruyu arttırmıştı. Bu nedenle biz gene bunu öneriyoruz. Sonuçta burada da bir nemalandırmanın elde edilen o faydadan halkın da bir şey pay almasının öneminin altını çizdik. Bu da önemli bir konuydu. Bir diğer konu biliyorsunuz yine TMSF'nin mevduat hesapları üzerinde bir koruması var. 150 bin TL'ye kadar sizin hesabınız koruma altında. Altın söz konusu olduğu zaman bu rakam gitgide küçülüyor biliyorsunuz kurlara göre. Vaktinde bu 300 gram altına tekabül ederken zaman içinde işte 150 gramlara kadar düştü. İşte şimdi biraz kurlar düştüğü için belki 200 grama gelmiştir. Ama çekiyor kendini ister istemez. Burada dedik ki bu koruma rakamını biz altın olarak belirleyelim. Altın mevduat hesapları 300 grama kadar korumalıdır diyelim. Böylece halkımız şunları bilsin. Artık yastığını altında tutmadığı zaman bir kere hırsızlığa karşı evindeki şeyi karşı korumaya almış oluyor. Bankaya götürdü, banka iflas etti, işte zarara uğradı, bilmem ne gibi şeylere karşı TMSF koruması var. Altını bankada duruyor ama ihtiyacı olduğunda altınını altın olarak alabiliyor. Her istediği saatte, her istediği günde altınını bankaya yatırabiliyor. Bunlar işte bir araya geldiği zaman halkın o bunlar olmazsa olmaz dediğimiz isteklerine karşılık veriyor. Dolayısıyla da bunları şu anda çeşitli bütün yöneticilerimizin önüne koyduk. Bu önümüzdeki dönem zaten Sayın Bakanımız da bir açıklama yaptı. Ocak ayı içinde bu konuda gerekli düzenlemeler yapılacak diye. Biz de dört gözle bekliyoruz. O düzenlemeler bir an evvel çıksın ki tanıtımlara başlayalım. Hızlı bir şekilde bu çalışmayı devam ettirelim. Çünkü buradan yola çıkarak şunu söylüyorum. Şimdi bu kuyumcu altın değerlendirme sisteminin içinde biz tüm Türkiye'ye, yani yaklaşık 80 il diyelim biz bunun içine, bunun ilçelerini varsayın, 1000'e yakın noktaya ulaşmak istiyoruz. Bu 1000'e yakın nokta nedir? Hepsi bir kuyumcu dükkanıdır. Ve biz bu kuyumcuları seçerken o bölgenin önde gelen seçkin kuyumcularını gidiyoruz. Bunlarla görüşmeler yapıyoruz. Bir takım veriler topluyoruz. Bu veriler ışığında her işte toplanan bölgeden bir tane öne çıkanı seçmeye çalışıyoruz. Çünkü bir yerden sonra birbiriyle çelişmek gibi bir şey olamaz bu projede. Çünkü tek bir sistem, yazılımla herkes aynı şeyi yapıyor. O yüzden de doğru bir düzenleme kurulması gerekiyor. Biz bu sistemi kurduk, hazırız, her şeyini geliştirmeye hazır bir sistem. Vaktinde sadece sınırlı sayıdaki insanla, sınırlı günlerde yapılan çalışmayla yılda 10 ton civarında altın toplandı bu ülkede.
Biz diyoruz ki bu çalışmayı başlattığımız anda biz bu rakamı rahatlıkla ilk başlangıçta yılda 50 tona, 1000 noktaya eriştiğimiz andan itibaren de yılda 100 tonlara kadar çıkartabiliriz. Şimdi dışarıdan dinleyen bir insan için ton, 50, 10, 100 ne anlama geldiğini hayal etmek çok zor. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ülkede yer alan yaklaşık 15-17 tane maden aktif olarak çalışıyor. Madenden çıkan altın miktarı yılda 40 ton. Yılda 40 ton altın madenden çıkarken sadece İstanbul Altın Rafinerisi'nin kapasitesi 1000 ton. Ben bunun 200 tonunu üretirim, 300 tonunu üretirim, 400 tonunu üretirim dünyadan gelen talebe göre. Dolayısıyla 300 ton ürettiğimi varsayalım. 40 tonu sadece madenden geliyor. Dolayısıyla biz mecburuz ithalat yapmaya. Bir yandan neyi konuşuyoruz? İthalatı azaltalım, cari açığı arttıralım. Evet, ithalat tek başına kötü bir şey değildir. Faydalı ithalat denen bir şey vardır. Siz kuyum şirketleri olarak ithal edersiniz, işlersiniz, çok ciddi bir katma değer yaratırsınız, ortaya tasarımlı şahane bir ürün çıkarırsınız ve bunu ihraç edersiniz. Ben dünyanın dört bir tarafından madenlerden gelen altını alırım, rafine ederim. O rafine ettiğim altını en saf değerinde tekrar ihraç ederim. Dolayısıyla bunları iç içe koyduğumuzda Türkiye bu sektörlerde dünyada ilk beşin içinde. Bu kadar önemli bir sektör. O yüzden ithalat tek başına tukaka değil ama ithalat rakamını azaltıp sadece faydalı ithalata indirgeyip ham madde kaynağını yurt içinden sağlayabiliyorsak bu cari açığı azaltmak demektir. Dolayısıyla da bizim buradaki hedefimiz bu. Yastık altından 100 ton altın çıktığı anda 100 ton altın ilaveten sisteme katılmış olacak. Artı 100 ton altının getirdiği meblağ bankalarda para basmadan ekonominin içine girmiş bir sıcak etken olacak. Çünkü siz bankacılık sisteminde bunu kimi Merkez Bankası'nda munzamlarla, kimisi kredilerle, kimisi belki de mikro kredilerle, doğrudan halka dönecek yöntemlerle bunu değerlendirecek. Bu böyle zincirleme reaksiyon gibi gidecek bir şey. Kuyumculuk sistemine geleyim bir de burada. Kuyumcular bunca yıl boyunca hep bu camiada biraz böyle şüpheyle bakılınan bir yer oldular. Özellikle devlet tarafından. Halkımız tanıdığı bildiği kuyumcuya çok güvenir. Hatta evinde tutmaz, götürür kuyumcusuna bırakır altınını. Ama devlet devreye girdiğinde veya tanımadığı bir kuyumcu devreye girdiğinde beni affedersiniz kazıklayabilir diye der, yanlış fiyat verebilir der veya bu sistem regüle değildir der devlet açısından baktığınızda. Kayıt dışıdır diyebilir. Oysa artık Türkiye öyle bir yere gidiyor ki her şey gitgide kayıt içine giriyor. Dolayısıyla artık kuyumculuk eski kuyumculuk değil. Kuyumcu dükkanlarımız müthiş son derece artık kurumsallaşmış düzgün işletmeler haline geldiler. Ama bunu anlatmak o kadar da kolay değil. Bu sistemin içinde biz bunu da yapmış oluyoruz. Kuyumculuk camiasıyla bankacılık camiasını bir araya getirmiş oluyoruz bir nevi.
Şöyle düşünün, beyaz yaka dediğimiz kitlenin çok ciddi bir kısmı AB sosyoekonomik grubu çok da kuyumcuyla işi yoktur. 40 yılda bir bir yere hediye alacaksa gider. Onun dışında çok fazla gitmez. Anadolu'da bu çok daha sıktır. Biz bu sayede beyaz yakayı da kuyumculuk camiasının içine çıkıyoruz. Kuyumculuk dünyasının prestijini yükseltiyoruz. Bunlar çok önemli unsurlar. Mesela geçenlerde bir ADN olarak hizmet veren bir kuyumcu dostumuz bizi ziyaret etmişti. Müthiş memnun sistemden, çünkü şunu diyor, bu sisteme girdiğimden beri diyor 180 tane yeni müşterim geldi diyor. Bunun diyor 150 tanesi memur ve üstü diyor. Hepsi diyor beyaz yaka diyor. Bu çok güzel bir bilgi. Gerçekten çok güzel bir bilgi. Biz bugün ne kadar bunu anlatmakta da zorluk çekmiştik. Yani kuyumcu da bu projeye bakarken ben buradan ne kazanacağım diye bakıyordu. Oysa kazanç sadece para değildir. Daha doğrusu sattım aldım arasındaki fark değildir tek başına. Kazandığınız prestij olabilir, kazandığınız yeni bir müşteri olabilir, kazandığınız orada bambaşka bir şey olabilir. Dolayısıyla bu sistem kuyumculuk dünyasına kazandırıyor, ülkeye kazandırıyor. Nihai tüketici evdeki altınını koruma altına alıyor, buraya kazandırıyor. İthalat ihracat sistemine, üretime kazandırıyor. Dolayısıyla yastık altı altın bu ülkenin vazgeçilmezi olmalı diye düşünüyorum.
Efendim şimdi saç ayaklarının hepsini konuşmuş olduk.
Evet.
Hem vatandaşı hem kuyumculuk sektörünü. Çok önemli bir proje ve çok önemli bir noktada. Tabii bundan sonra da büyüyerek devam edecek, daha da yaygınlaşacak.
Evet.
Sektörümüz açısından, kuyumculuk sektörü açısından da çok önemli bir proje. Tabii kuyumcularımıza da herhalde bu sistemin içine girebiliyorlar.
Hı hı.
Nasıl girebiliyorlar?
Evet.
Kuyumcularımızı da bilgilendirmek gerekirse kendileri mi başvuruyorlar? Nasıl bir yol izleyecekler?
Şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar tabii bu bir test dönemi olduğu için daha çok biz bir değerlendirme yapıp belirli bölgeleri seçerek yürüdük. Ama bundan sonrasında biz bir web sitemiz var. www.kadsis.com adı altında bir web sitemiz var. Bu web sitesi tamamen bu sisteme özel düzenlenmiş bir web sitesi. Sistemin nasıl çalıştığını çok kapsamlı bir şekilde anlatıyor ve bu sisteme girmek isteyen kuyumcuların, altın değerleme noktası olmak isteyen kuyumcuların ne yapması gerektiğini orada anlatıyor. Buradan bizimle iletişime geçebilirler. Doğrudan İstanbul Altın Rafinerisi'ni arayıp KADSİS'le ilgili görüşmek istiyorum, ADN ile ilgili görüşmek istiyorum dediklerinde bu işle ilgili çalışan başlı başına ayrı bir şirketimiz var. Buradaki arkadaşlarımızla görüşebilirler. Dolayısıyla talepler doğrudan sistem üzerinden bize gelebilir. Bizim arkadaşlarımız da zaten bu çalışmalara devam ediyorlar. Burada önemli olan bu projenin ne yönde gittiğini, ne yapmak istediğini iyi kavramaktır. Biraz evvel söylediğim gibi ben bu işten ne kazanacağım diye girerseniz başka bir bakış açısı olur. Ama projenin ne olduğunu, nereye gittiğini görürseniz siz de zaten onun içinde olmak isteyeceksiniz. Yani giren ve bunu görenler bunu çok güzel dile getiriyorlar gerçekten. Biz de özellikle altını çizdiğimiz nokta bu oluyor. Bu projeyi bir bütün proje olarak görmek lazım ve çok uzun soluklu bir iş olarak görmek lazım.
Dolayısıyla da kuyumcular her daim kendileri bize başvurabilecekleri gibi çeşitli bizim yaptığımız illerde yaptığımız etkinlikler, ziyaretlerle de bu şeylerin içinde yer almaya devam edebilecekler.
Kuyumcularımız da büyük ilgi gösterecektir benim tahminimce, çünkü hem Türkiye ekonomisi açısından hem kuyumculuk sektörü açısından da dediğiniz gibi prestij olarak da çok önemli bir proje.
Evet.
Efendim son olarak da 2021'i kapatıyoruz artık. Çok iyi rakamlar ihracat konusunda var. 2022 geliyor. Neler söylemek istersiniz sektörümüz açısından?
Şöyle söyleyeyim, biraz evvel dediğim gibi sektörümüz dünyada ilk beşin içinde. Bunun içine ister kuyumculuğu koyun, ister rafinasyonu koyun. Altın her daim dünyada ilk beşte yer alıyor. O yüzden de bundan feragat etmememiz lazım. Buradan kayıp vermememiz lazım. Biz bu sene genel olarak Türkiye olarak ihracat rakamlarını arttırdık. Sektör olarak baktığımızda gene rakamlarımız iyi. Fakat İyinin sınırıdır önemli olan. Çünkü çok daha iyisini yapabilecekken burada olmak benim için yeterli değil. Şahsen bunu söylüyorum. Çünkü bazen bir şeyleri düzeltirken bir şeyleri bozabiliyoruz. Bazı mevzuatlar ayağımıza birazcık dolanabiliyor veya işimizi yavaşlatabiliyor. Geçmişte çok rahat sürdürdüğümüz bazı sözleşmeler bu sene çıkan bazı mevzuatlar sebebiyle yapılamaz hale geldiler. Bunlardan yeni adımlar atılması lazım, düzeltmeler yapılması lazım. Bunlar olduğu takdirde çok daha büyük rakamlara gidecek. Ben her zaman her ortamda şunu söyledim. Biz İstanbul Altın Rafinerisi olarak zaten en az bir 7-8 senedir sektör birincisiyiz ve Türkiye Ligi'nde de her daim ilk 20'nin içindeyiz. Yani bazen 7, bazen 9, bazen 11 şeklinde ilk 20'nin içinde yer alıyoruz. Dolayısıyla ihracat bizim için çok önemli bir kalem. Milyar doların üzerinde ihracat gerçekleştiriyoruz. Ama bununla yetinmiyoruz. Neden 2 milyar olmasın, neden 3 milyar olmasın? Çünkü burada önemli olan rakamın büyüklüğünden ziyade dünyadaki talebi Türkiye'ye çekmek, katma değeri Türkiye'ye almak ve karşılığında buradan katma değerle çıkarılmış bazı ürünleri ihraç edebilmek ve dünya pazarındaki yerinizi geliştirmek. O anlamda daha yapacak çok şeyimiz var. Bunu mevzuat olarak da geliştirmeler gerekecek, sektör olarak da bizim sahip çıkmamız gerekecek elbette ki. Bir yandan da pandemiyi yaşıyoruz, öbür yandan ekonomik krizler geliyor. Enflasyon dediğimiz ortam sadece Türkiye için değil, tüm dünya için geçerli. Dolayısıyla hani gelecek için bir tahminde bulunmak çok kolay değil. Ama siz işinizi iyi yaparsanız, doğru adımları atarsanız öyle veya böyle doğru yolunu bulacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için. Benim özellikle sormak istediklerim bunlardı. Kuyum Haber olarak da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız, değerli bilgiler verdiniz. Eklemek istediğiniz var mı?
Ben teşekkür ederim. Oldukça kapsamlı bir şekilde anlattık diye düşünüyorum. Her daim ben tekrar söyleyeyim, özellikle kuyumcu dostlarımız için soruları varsa bize her türlü ulaşabilirler. Kendileri ADN olmak istiyorlarsa zaten çok mutlu oluruz bundan. Ama önemli olan soruları varsa sorsunlar lütfen. Çünkü kendinizi doğru anlatamazsanız veya birileri yanlış anlayıp o yanlış anladığını etrafta anlatırsa farklı yerlere gidebiliyor konular. Biz bunun için çok çaba gösteriyoruz. Ve şöyle bir şey söyleyeyim son olarak da, İstanbul Altın Rafinerisi için artık bu bir iş olmanın dışına çıktı bazı açılardan. Yani iş dediğiniz zaman işte ciroya bakarsınız, kâra bakarsınız, bir sürü şeye bakarsınız. Bunları geçtik artık çünkü ülkemiz için çok önemli bir süreç bu ve biz buna çok büyük emek verdik. A'sından Z'sine bu süreci yaratan ve geliştiren biziz. Dolayısıyla da bunun artık yerini bulmasını, halk tarafından kabul görmesini, devlet tarafından arkasında durulmasını ve yastık altından toplanan altının hakikaten yılda 100 tonlar mertebelerinde çıkmasını, bunu yaşamak, görmek istiyoruz. Ve ülkemizin kalkınmasında şu kadar da olsa bir payımız olacaksa bundan mutlu olmak istiyoruz. Bu söylediğim kuyumcu için de geçerli, sektördeki herkes için geçerli. O yüzden el birliğiyle yapıcı eleştirilerle bunu geliştirmeye herkesi davet ediyorum.